Merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere yine çok güzel ve gösterişli bir oya modelinin anlatımını yapacağım. Ee, oyamız için gerekli olan malzemelerimiz bu şekilde yazmamızın içerisinde bulunan e, renklere ihtiyacımız var. İpe, e, tığ olarak şöyle göstereyim. yirmi bir numaralı bir tığ kullandım. E, makasa ihtiyacımız var renkli çalıştığımız için. E, çakmak kullanıyorum iplerimi yakmak için. E, iplerimiz naylon ip olduğu için hanımlar e, atma yapıyor ve e, yakmadığımız zaman sökülüyor oyamız. Ayrıca motiflerimi yaparken kullandığım bu şekilde halkalara ihtiyacım var hanımlar. E, dediğim gibi kullandığım çiçeklerin orta kısmında e, halka kullanıyorum. İlk olarak bu çiçeklerin yapımını anlatacağım sizlere. Sonrasında da nasıl eklendiğini detaylı bir şekilde göstereceğim. Ben daha öncesinde şu şekilde küçük bir hazırlık yaptım. Yazmamın içerisinde bulunan renkleri e, uydurarak çiçeklerimin bir kısmını döktüm ve yazmama ekledim. Şimdi nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım hanımlar. Hemen yazmamı şöyle kenara almak istiyorum. Rengimden bir tane alacağım. Bununla size çiçeğimin ilk olarak yapımını anlatacağım. Nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde göstereceğim. Sizler de bu arada şöyle masamı da temizlemek istiyorum. Sizler de bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum ve beğenilerle de beni desteklerseniz çok mutlu olurum hanımlar. İlk olarak şöyle ipimi sabitledim. Halkamdan bir tane alıyorum. İlmeğimi doladım. Halkamın içerisine girdim ve şöyle ikili bir trabzan yaptım. İlmeğimi doladım. Tekrar aynı yere girerek ikinciyi yaptım. İlmeğimi doladım. Aynı yere girdim. Üçüncü, dört, beş. Toplamda on sekiz tane yapacağım.
Şöyle on sekiz tane trabzan yaptım. İlk yaptığım trabzanın tepesine gelerek kaydırma yöntemiyle buraya sabitledim ve birleştirdim hanımlar. Hemen burada şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İlmeğimi bir kez doladım ve e, oyamın ters yüzünü çeviriyorum. Bakın şöyle düz yüzü burası, şu şekilde çevirdim. <clears throat> Ters yönünü çevirdim. İlmeğimi bir kez doladım. Hemen şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzan tepesi atlayıp beşinci trabzan tepesine ikili bir trabzanla tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Çekmiş olduğum altı zinciri bir, iki, üç, dört tane atlıyorum. beşincinin tepesine bu defa sık iğne ile tutturuyorum. Çünkü bak başlangıçta da bakın direkt sık iğne ile gelip ortada trabzan yaptık. Tekrar sık iğne ile bitirdik. Bir zincir çektim, ilmeğimi doladım ve örgümün düz yönünü çeviriyorum. Hemen yuvanın içerisine girdim. bir ilmeğimi doladım. iki ilmeğimi doladım. üç ilmeğimi doladım. dört ilmeğimi doladım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son bir tane daha yapıyorum. on bir. Bu şekilde on bir tane trabzan yaptım. İlme, bir tane zincir çektim. Tam ortadaki trabzanın tepesine sık iğne ile tutturdum. Tekrar bir zincir çektim. İlmeğimi doladım. Diğer yuvaya geçerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane trabzan tekrar buraya yaptım. Bir zincir çektim, çevirdim. Tekrar ters yönünü çeviriyorum. İlk sık e, trabzan tepesine battım. bir, ikinciye battım. iki, üçüncüye battım. Dördüncüye battım.
Beşinciye battım. Hemen şuradaki trabzan tepelerini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane kalacak. Burada altı tane bu şekilde trabzan tepesine sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. İlmeğimi bir kez doladım. Tam ortada bir zincirle sabitlediğimiz yere şu şekilde yeniden bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Hemen e, aşağıdan trabzan tepesinden sayıyorum. bir, iki, üç, dört tane atladım. Beşinciye bir, iki, üç, dört, beşinciye sık iğne ile tutturdum. Bir zincir çektim. İlmeğimi bir kez doladım ve çevirdim. Tekrar düz yönünü çevirdim. Yuvanın içerisine girerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Yine on bir tane trabzanımı yaptım. Tıpkı aşağıda yaptığımız gibi. Bir zincir çektim. Tam ortadaki trabzanın tepesine bu bir zinciri sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. İlmeğimi bir kez dolayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ben on bir yaptım. Sizin belki yapacağınız zincirin içerisine on tane sığacaktır. O zaman on tane yapın hanımlar, fark etmez. Bir zincir çektim. Hemen dibine sık iğne ile tutturdum. Tekrar burada şu şekilde zincir çekip ipimi kesiyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar ters yönünü çevirdim. İpimi şuradaki trabzanların arasından aldım. Şöyle geçirdim. Fazla gelen kısmını keserek arka kısma sabitliyorum.
Bu şekilde dediğim gibi yapmazsak ipimiz naylon bir ip olduğu için açılma olur. Oyamız sökülür hanımlar. Mutlaka sabitlemesini e, bu şekilde yapalım. Şimdi çiçeklerimiz şöyle, daha önceki yaptığım çiçeklerim de burada. Böyle hanımlar. Şimdi bunların nasıl eklendiğini yazmaya göstereceğim sizlere. Yazmamı alıyorum. Dediğim gibi ben daha öncesinde bir miktarını yaptığım için kaldığım yerden devam edeceğim. Şöyle şu kısmı sökelim. İpimizi ilk olarak ilk başta yaptığım gibi şurada göstereyim bakın. İpimizi sabitliyoruz. Yaptığımız tığ battının içerisine. Hemen burada sabitledikten sonra bir tane örümcek yapıyoruz. Şöyle ilk kısmını da gösteriyorum ki aklınızda soru işareti kalmasın hanımlar. Bakın ipimi sabitledim. Hemen bir örümcek yapıyorum. Sonrasında ilmeğimi bir, iki, üç kez doluyorum. bir, iki, üç kez doladım. iki tane tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battının içerisine girdim. Önce iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki. dört defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen bu trabzanın belinden kavrayarak bir tane pırpırık pirpirik yaptım. bir, iki, üç, dört. İkincisini yaptım. bir, iki, üç, dört. Hemen üçüncüsünü de yanına yaptım. üç tane bu şekilde kirpik yaptım hanımlar. Sonrasında aşağıya doğru sık iğne ile iniyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne yaptım. Hemen dibine aşağıdaki yazmamızda olan tığ battının içerisine sabitliyorum. Tekrar burada bir örümcek yapıyorum. İlmeğimi bir, iki, üç kez doluyorum. bir, iki tane tığ battı atlayıp üçüncü tığ battının içerisine girerek önce iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Yine dört defa da çıktım. dört zincir çektim. Bir tane kirpik. dört zincirle yanına tekrardan bir tane daha. bir, iki, üç, dört. Tekrar yanına üçüncüyü yaptım. bir, iki, üç ve dört. dört tane sık iğne yapıp dibine sabitledim. iki tane çiçeğimin arasında aynı işlemi üç kez tekrar ettim.
Tekrar burada bir örümcek yapıyorum. İlmeğimi bir, iki, üç kez doladım. Yine bir, iki tane atlıyorum. Üçüncünün içerisine girerek önce iki, sonra iki, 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 dört kez de çıktım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir. Tekrar edelim. dört zincirle üç kez yan yana kirpik yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne aldı. Belki sizin yapacağınız trabzana beş tane sığacaktır hanımlar. Hemen ben dediğim gibi bu şekilde üç tane yaptım ama bu kısım size sık gelirse dört tane beş tane de yapabilirsiniz hanımlar. Hemen şu şekilde yeniden bir örümcek yapıyorum. İlmeğimi bir, iki, üç kez doladım. iki tane atlıyorum. Üçüncüye sabitliyorum. Yine dört kez çıktım. Bir tane zincir çektim. Şu çiçeğimize ekleyeceğimiz ilk direğimizi oluşturduk. Hemen şöyle bakıyorum. Yeşilden sonra krem almışım. Kremi bu şekilde aldım hanımlar. Şöyle. Hemen ters yönünü bana çeviriyorum. Bakın burası ters yönü ve e, yaptığım şu yuvarlak halkalı kısım aşağıya gelecek şekilde tuttum. Ve burada on bir tane trabzanımız vardı. Ters yönü bize bakıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane atlayıp altıncının içerisine sabitledim. beş tane sağda, beş tane solda bıraktım. Bir zincir çektim. Tekrar şöyle çevirdim. Bakın ters yönünden ekledim. Geldik bu kısma. Buraya bunu tutturdum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğneyi yuvanın içerisine sabitledim. Örümcek yaptım. İlmeğimi üç kez doladım. İlmeğimi üç kez doladım. Hemen bu defa şu şekilde yapacağız hanımlar. Çiçeği eklerken yaptığım buradaki bu çimeni bir tane tığ battı atlayarak yapıyorum ki daha dik ve düzgün dursun diye. Hemen şöyle ilmeğimi üç kez doladım. Bir tane tığ battı atlayıp ikincinin içerisine girdim. Önce iki, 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 iki çekerek bu şekilde dört defa da çıktım. Bir tane zincir çektim. Yine çiçeğimi ters çeviriyorum. Bakın ters yüzünden şu şekilde tam aradaki Direğin tepesine şöyle birer zincirle battığım kısım var. O kısma sık iğne ile tutturuyorum. Bir zincir çektim, çeviriyorum. Buradaki direğe sabitledim. Sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım. Hemen yine aşağıdaki tığ battının içerisine tutturdum. Bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üç kez doladım. Yine bir tane tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battıya sabitliyorum. iki, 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 iki. Her seferinde iki iki alarak dört kere de yukarıya çıktım. Bir zincir çektim. Yine çiçeğimi ters yüzünden tutarak bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğnenin tepesine, trabzanın tepesine battım, sabitledim. Hemen bir zincir çektim ve çevirdim. Sonrasında buradaki trabzanın belinden kavrayarak buraya tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar inip bakın şuradaki kısma sabitledim. Örümcek yapıyorum bir tane. bir, iki, üç kez doladım. Artık iki tane tığ battı atlayacağım. Çünkü aradaki e, çimenimizi yapacağız. bir, iki tane atladım. Üçüncüye girdim. iki, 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 iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. üç kez bu şekilde kirpik yaptık. Sonra aşağıya doğru bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne ile indim. Beşinciyi tığ battının içerisine sabitledim. Yine üç kez aynı çimenden yapıyoruz hanımlar. <clears throat> İlmeğimi üç kez doluyorum. iki tane tığ battı atlayıp üçüncünün içerisine girdim. iki, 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 iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Eğer bu e, kısım sizlere az gelirse mesela benim üç tane yaptığım çimeni dört tane de yapabilirsiniz. Bakın bir tanesini bu şekilde ekledik hanımlar. üç kez aynı işlemi tekrar ettikten sonra bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne ile indim beşinciyi yuvanın içerisine. Hemen bir tane çiçek eklemesini daha göstermek istiyorum sizlere hanımlar. Bu yüzden bu ara kısmı tekrar ediyorum. Üçüncü tığ battıya girdim.
bir, iki, üç, dört. Bu kısmı hemen şöyle hızlıca geçeyim. Yine üç tane kirpik yapıyorum bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç ve dört. Beşinciyi buraya sabitledim. Şimdi çiçeğimizi ekleyeceğiz tekrardan. Bir tane kirpik yaptım. üç kez doladım. iki tane atlıyorum. Üçüncüye sabitliyorum. İlk direğimizi yaparken iki taneyi yine atlıyoruz hanımlar. Bir zincir çektim. Hemen şöyle bakalım. Kremden sonra bu turuncu kiremit rengiyle yapmışım. Hemen buradan bir tane çiçeğimden alıyorum. Ters yönü bize bakacak şekilde tutuyorum. Bakın yapraklarıma baktığımda ters yönü burası. Hemen şu şekilde aldım. Tuttum. Ters yönü bana bakıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye bu şekilde sık iğne ile tutturdum. Bir zincir çektim, çevirdim. Göz kararı da ortalayıp da yapabilirsiniz hanımlar. Buraya sabitledim. Tekrar düzünü çevirdim bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi yuvanın içerisine. Bir örümcek yaptım. bir, iki, üç kez doladım. Bu defa bir tane tığ battı atlıyorum. İkinciye sabitledim. Yine iki iki çıkarak dört kez de çıktım. Bir zincir çektim. Çeviriyorum şu şekilde. Hemen şu ortadaki boşluğa sık iğne ile tutturdum. Tekrar çevirip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine yedinciyi aşağıdaki tığ battının içerisine ilmeğimi uzatıp bir örümcek yaptım. üç kez doluyorum. Bir tane atlıyorum bir sonrakine. Kim o? Yo, video çekiyordum da onun için.
Ee, Selamun aleyküm dedik mi?
Aleykümselam.
Niye öyle ama?
Video çekiyorum. Çakmak nerede ya?
Çek bunu. Ne bileyim çakma.